Amerikan tarafından hiçbir zaman bu bir resmi bir ziyaret e, olarak görülmedi. E, unutmayın ki bizlere yani 50 kadar ülke katıldı bu bu zirveye ve bu bunların arasında işte Belçika, Fransa gibi başka liderler oldu ki onlarla Obama görüştü e, resmi olarak. Fakat şey Türkiye gelince dediğim gibi gayri resmi bir görüşmeydi, tabii önemli bir önemli bir görüşmeydi şüphesiz. Ama Amerikan açısından hiçbir zaman a, resmi a, bir görüşme değildi. Eğer Obama istediğini elde ettiyse a, Erdoğan'dan o zaman Amerika için başarılı olmuş olacak. Ama Türkiye açısından baktığınız zaman bence a, bunun başarılı olduğunu söylemek a, biraz güç tabii çünkü hem Türk gazeteleri işte Erdoğan'a yakın olan medya bunu çok büyük bir şekilde şişirmeye çalıştı. İşte bunun çok resmi olacağını ima etmeye çalıştı vesaire. Ama bu tabi değildi. İkincisi dediğim gibi ortaya çıkan atmosfer işte zeki olaylar bence çok kötü bir imaj yarattı Cumhurbaşkanı ve, şey için onun etrafındaki etrafındakiler için yani bence bunun başarılı olduğunu söylemek biraz zor. onlardan da eğer Erdoğan Obama'ya Obama'nın istediğini vermişse o açıdan da başarılı olmamış. Demek ki ikna edemedi Obama'yı. Onu henüz tabi bilemiyoruz dikkatli bir şekilde ama kolay kolay Obama'nın Erdoğan'la bunları elde etmeden konuşacağını zannetmiyorum. Dolayısıyla burada Amerikan tarafı çok daha kuvvetli bir yerdeydi. Çünkü nasıl olsa Türkiye istese de istemese de Rakka ve Mambiç'i almaya niyetli Amerika ve bu işi düzenleyen ciddi bir şekilde gitmeye hazırlanıyor. Dolayısıyla Türkiye'nin orada pek fazla bir şıkkı yoktu gibi geliyor. Um, unutmayın ki bakın bu yani biraz geçmişe gidersek Kobani olaylarında, Kobani ya Amerika'nın katılmasında yani Amerika işini bombalamaya çalış bombalamaya başlaması kararı yapıldığı zaman Türkiye buna karşıydı. Ama Türkiye'nin karşı olmasına rağmen Obama şeye karar verdi. Bunu yapmaya karar verdi. Ve o zaman da şunu unutmayın. Türkiye inciliği açmıyordu Amerika'ya. Ve Obama hükümetinin içinde iki, iki, görüş farkı vardı. Yani bazıları şey yok, e, iş yapmayın çünkü Türkiye bu kızacak diye. Ama öte yandan Obama'nın kararı nasıl, bize, nasıl olsa bize yardım etmiyorlar, biz bunu yapmamız lazım. Ve nitekim ki Amerika iş PYD ile çalışmaya başladıktan bir müddet sonra Türkiye incelik ve öbür üstleri açmak zorunda kaldı. Yani çünkü baktı PYD ile olan ilişkiler çok ciddi bir şekilde kurumsallaşıyordu. Onu önlemek için kendi üstlerini açmak zorunda kaldı. Burada da aynı a, lojiyi düşünebilirsiniz. Yani Amerika nasılsa raka ve için almak a, almaya niyetli. Dolayısıyla Türkiye'nin artık buna katılması lazım. Ve yani PYD ile Türkiye tabii çalışmayacak ama Amerika'nın PYD olay çalışmasına da göz yumması gerekecek diye düşünüyorum.